Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Darryl'la challenge yapacağız arkadaşlar. Ee, hiç yürümeden kazanma, maç kazanma challenge'ı. Yani böyle bir haritada bence çok zor bir şey olacak. Çünkü bu haritada hep Edgar'lar, Surge'ler oluyor genelde. Ama yine de bir deneyeceğiz bakalım. Başarılı olabilecek miyiz? Sizin de eğer challenge fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. E o zaman hadi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk maçımıza başladık hemen. Bak hele işte de, tam da dediğim gibi Surge ve Edgar'lar kaynıyor ortalıkta, kaynıyor kaynıyor. Aa, gelme buraya. Aa, gelmedi, güzel. Şöyle burada durursak alan bizi vurur ya. Ultinin hızlı dolması lazım bu arada. Kimse yanımıza gelmiyor ki. Ult Aha, alan geldi. Edgar da geldi. Hadi siktir. Ne bok yiyeceğiz. Abi dur. Abi seni fena ederim ha. Git. Lan dur. Kaç. Kaç. Ah. Abi siyah ojelerine kurban olayım. Orço. <laughs> Aa. Evet arkadaşlar. Önceki maçta bir aksaklık oldu. Edgar bizim götümüzü bir rahat bırakmadı gitti ya. Her neyse. Of. Yine Edgar'lar, kitler. Oğlum bu ne ya? Kit. Gelme. Gelme abi. <laughs> Ya abi dur. Abi Serdar. Lan. Yeter.
Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim lan? İşte bunu okudum kedisi.
Abi sinirden telefonu yedim amına koyayım ya. Ah, inşallah bu maç bu maç adam akıllı geçer yani. Maç nedir amına koyayım? Her neyse. Kim var yanımızda? Allah için. Aha, lan gene Edgar, gene Edgar. <laughs> Yeter, yeter, yeter. Orospu çocuğu dur. Kaç. Oh, kurtulduk. Şuraya girelim. Aha, tamam. Sakin. Şu yükü alabilir miyiz? Yok. Alamayız. Aha. Buraya gelecek. Abi. Aha. Ha siktir, gelmeyecekti ya. Dur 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 dur. Allah'ın cezası şey dur. Amına kodumun geyiği. Evet. Vallahi de billahi bu maçta da Kit ya da Edgar yüzünden ölürsem kafayı yerim. Challenge'ı iptal ederim amına koyayım ya. Bu ne? <laughs> Sinirden orucumu bozacağım şimdi ha. Neyse.
Güzel. Gene kimse yok. Tamam. Şimdilik iyi gidiyoruz. Aha. Sıçtık. Sıçtık. Orospu çocuğu. Aa! Evet. Bu maçta da tam bir, iki, üç, dört tane gay var. Kid ve Edgar yani. Hayret lan. Lan gözlerim yaşardı ha. Yanıma Edgar gelmedi. Yanıma Edgar gelmedi. Bu bir mucize. Ha gerçekten gelmedi lan. Tamam güzel. Şöyle biraz buraya yanaşalım ya. Alanda öleceğiz yoksa. Dolsun bu ulti. Hadi. Tamam. Kaç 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 kaç. Şuraya saklanalım. Aha. Beni görme. Beni görme. Gördü beni. Giremedik çalıya. Abi beni görme. Heh. Dur abi. Acı bana lütfen. Lan. Geliyor. Geliyor. Beşinciyiz lan. Dur dur. Beşi. Orospu. Beşinciyiz lan. Kaçıncı olduk? Ee, beşinci olduk. Ama sonuçta bir artı aldık. Ne olacak şimdi? Ee, kazandık diyelim ya. <laughs> Evet agalarım, intika onlardan intikam almak amacıyla bir maç daha oynayacağım. Şöyle analarını, arvatlarını. Evet, her neyse. Şöyle yüklerimiz, kimse bize karışmadan yüklerimizi alalım. Tamam, indirdik hepsini mideye. Ah, Feng dur. Senin delirttin lan beni, gel lan buraya. Kaçma. Vur. Tamam, kaç. Şu Stu gelir bize. Yo, burada burası da güvenli değil. Tamam, şuraya gidelim. Yalnız az kalsın ölüyorduk ha. Kıl payı kurtulduk biz de. Şey, aa. Bu sen hala burada mısın lan? Aha birisi bizi izliyor lan. Cordelius gel bakın buraya. Senin ecelin geldi geçti bile. Aha. Aksesuar kullandı ama yine de öldü salak. <laughs> Şey, sen de gülen gel. Gel lan buraya. Konuşamadım senin yüzünden. Aha. Kaçtı. Vay göt veren vay. Seni bir elime geçirirsem var ya. Şu silahları arkana monteleyeceğim. <laughs> En son orada bir DARRYL vardı ya. Aha. Oradaymış göt. <clears throat> Gideyim mi lan? Yok yok. Zaten kendi birisine gidecek. Aha gitti bile.
Vur. Kaçma. Kaçaman kurtulaman benden. Aa, hala üç kişi var lan. Üçüncü kişi nerede? Hı. Edgar. Edgar'mış üçüncü kişi. Oğlum bak git Edgar'a bulaş. Bana niye bulaşıyorsun amına koyayım? sekiz yüküm var. Deli misin oğlum? Lan geri zekalısı. Al sana işte al. Mecbur gideceğim. Edgar da bana saldıracak. Hayır. Dur. O hiper şarjla kullandı göt veren. Yapabileceğimiz bir şey yoktu. Neyse ikinci olduk. O da güzel. Challenge'ı yani fazla yapamadık. Çünkü çok bence zor bir challenge'tı ya. Bu harita hep kitler, Edgar'lar kaynıyordu zaten. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. <clears throat> Videomuzu beğendiyseniz bir like atıp kanala abone olun ya. Şey, çok az abonemiz var. beş yüz abone hedefimiz var arkadaşlar. Bizim aboneler yükseldikçe daha da kaliteli videolar gelecek arkadaşlar, bilginize. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. <clears throat> Görüşürüz.